Ben diyordun masumların imanını kurtarmakla mükellefim diyordun. Masumların imanını kurtarmakla mükellefim. Bin de hapis olsa, idam da olsa ben her şeye razıyım diyordun. Üstadımız. Ve böyle masum çocuklara çok ehemmiyet veriyordun. Ha bir şeyh gelse, bir profesör gelse, şey mesela, o zaman profesör gelemez, milletvekili gelse, şu masum çocuklar kadar size alakadar olmuyordu. O kadar alakadar oluyordu masumlar, üniversite talebelerine. Mutlaka alırdın. Öğretmenlere çok ehemmiyet veriyordun. Bir öğretmen diyordun, ben eski, şimdi eskiden dini terbiye ebeveyne verilmiş. Bu zamanda dini terbiye öğretmenlere verilmiş. Ben bir de, dindar bir öğretmeni eski zaman velileri nazarına bakıyorum diyordun. Çünkü diyordun, bu zamanda dini terbiye anneden babadan kalkmış öğretmenler. Öğretmen iyiyse çok iyi. Fena ise çok fena. İyiyse minare başında, kötüyse kuyu dibinde diyordun. Minarenin tabanında diyordun. Aleyhi ya aleyhinde ya esfel sabilinde. Muallimler için ortası yok diyordun. Kim gelirse öğretmenlik yapın dedi.